Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Burak Bey. Bugün arkadaşlar maymuşlarla saklambaç oyunumuza gelmemişler.
Hoş bulduk.
Beyler bugün şeytan bizi arıyor. Oç.
Şerefsiz şeytan. Orospu evladı.
Agalar bu arada daha fazla saklanma istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Her like bir tane şeytana yumruk gelsin abi.
O şeytan.
Şeytana tekme tokat. Biz neyiz? Smile mıyız? Smile.
Emoji. Emoji
Smile
Abi
challenge.
emojisi.
bak bak bana bak.
Aha. Bu kim kanka? Hayır mı? Orta parmak çekiyor Rus'un biri.
Bak abi bura var da çok bilindik ya.
Ne var? Dayı, ooo, biz var ya kendi şeylerimizi de göremiyoruz he.
Bakarlar ki.
İsimler de yok. Aha lol.
Aa, evet. Ben sizi göremiyorum.
Dayı başka yer bul, başka yer, başka yer. Bu güzel oldu ya. İpucu da veremeyecekler uzaktan. Aha.
Abi ne bulduğumu söyleyeyim mi?
Ne? Parkur mu?
Bak sadece sesi duy.
Aha. Oğlum ebeye silah patlatacak.
Lan bu da Deagle bulmuş.
Tarasın sabaha kadar.
Oğlum siz nereden silah milah buluyor bunlar?
Siz nereden bu?
Ne P U B G oyunu mu?
Şeytan taşıyacaklar abi.
Beyler bak çıktım.
Harbi şeytan taşıyoruz.
Adam çıktı ya.
Bak çatıda bir lavuk var, duydum onu.
Gel gel.
Ebe, adamlarda silah var moruk. Sıkana sık.
Ona göre
Yani
Bu arada kural
yani.
kötü olmuş moruk.
söylemedin, kaçmak serbest. Uhuhu.
Yapacak bir şey yok yarram.
Kaçmak serbest olsun ya.
Bu arada buraya gelene kadar vururuz. Serbest. Bu el serbest abi. En azından ilk el.
Ebe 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 ebe. Vursana, vur, yavaşlat yavaşlat yavaşlat.
Nerede nerede?
Nerede?
Altımda.
Bak ya kanka böyle bir
Yavaşlat.
Yavaşladı yavaşladı yavaşladı.
şey yok. Bak.
Ada.
Fena yavaşladı. Fena yavaşladı. Oo
Ada.
Böyle bir şey yok.
oo oo evde evde evde.
Oğlum sen de silah bulabiliyorsun. Ebecan.
Gel bakalım buraya.
Geliyor şeytan. Şeytanı taşlayın. Getiriyorum.
Nerede?
Altımda. Amına.
Seni göremiyoruz ki. Aa gördük tamam.
Geldi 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 geldi. Şeytanı tarayın. Oh güzel oldu bu.
Gitti gitti gitti.
Şeytana oğlum çok korktum, ne işim var?
Sikmeye geliyorum amına koyduklarım.
<laughs> Nereye geldim birden?
Gel gel gel, adam var arkada. Abi ben yer bulamadım, deli dana gibi koşturuyorum ya.
Nerede lan? Aa!
Uzaklaş buradan. O
Beyler duş almaya gelen olursa yardım ederim.
Oğlum skin değişti lan bu şeytan.
Aa!
Gel
Dikkat edin.
Oğlum manyak mısınız siz, niye bana sıkıyorsunuz?
gel gel gel.
Korktum orospu
Gel buradan.
<laughs>
çocukları.
<laughs>
Beyler
Bilal arkaya.
Elim ayağım titredi am.
skin de <laughs> skin değiştirdi lan.
Bunlar ne işe yarıyor?
Ne oldu?
Bilmiyorum ki bunlar ne işe yarıyor.
Adam sizden oldu.
Bizden oldu bizden oldu dikkat et bizden oldu.
Nasıl bizden oldu?
Artık
Vallahi bizden oldu.
Oğlum şeytan insan kılığına dönüştü.
Eve girdi.
Hayır.
O bak boru o şeytan.
Bilomizo! Destek destek destek.
Hangisi hangisi bilmiyoruz ki.
Kanka altımda oğlum, bizden bizden olmadan koyayım bu.
Ha gördüm. Daha demin bizden de bu arada.
bak ya.
Öldürürüz oğlum, öldürür.
Kanka bak yavaşlatıyorlar, olmaz böyle.
Zınk şeytan ye şunu kanka.
Beyler her, her geçen ebe kurallarını koysun. Yapacak bir şey yok.
Sıkma yok desin değil mi? Ama kaçmak serbest artık ya dayı.
Ha aynen öyle. Tamam.
Dur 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 dur.
Sen ne yapıyorsun lan burada fare fare.
Allah kahretsin ya.
Kanka niye gidip öldün ya?
Lan sen orayı bilmiyordun oğlum, sen niye kaçtın?
Biliyordu oğlum.
Kanka ne bok yiyeceğiz biz ya.
Bak gelmesin de.
Aa!
Geldi.
Nerede?
Geldi.
Burada beyler.
Abi ateş etmeyin beyler.
O değil, o bizden lan ağaç diken.
La la la. Annenin an.
Nerede oğlum bu?
Aha evde.
Oo.
<laughs> Soytarı. Yanıyor yanıyor
Aa ışınlandı.
Bak ya bak.
şey.
Bak görünmez oldu.
Aa, ya. Aa şeytan görünmez. Şeytan görünmez oldu oğlum. Atmayın yanıcı manıcı.
Evet görünmez oldu lan gözümün önünde, ben ışınlandı sandım.
Geliyor. Geldi arkamda. Görünmez. Vallahi görünmez.
Ya kanka körüm sabahtan beri.
Nasıl
Kanka burada bir yerde
Abi.
görünmez ya?
görünmez.
Artık böyle.
Halen görünmez.
Niye?
Ama flash'ından anlarsınız.
Burada burada burada. Yukarı çıkıyor.
Bu Deagle'la bana sıkan kim kanka sabahtan beri?
Gördüm gördüm gördüm. Yanıyor yanıyor yanıyor
Yandı yandı yandı.
Oğlum.
yanıyor. <laughs> Yandı yandı.
Abi görünmez oldu adam.
<laughs> Yandı.
Oğlum atmayın körüm. Kanka sınırsız atmayın flash.
Abi sınırsız atmayın ya.
Aa! Görünmez geldi. Geldi.
<laughs> Gel.
Oğlum nerede? Göremiyorum.
Ah ah gel bakayım.
Geliyor geliyor arkamda.
Gel.
Hamo bir tur daha atıyorum lütfen.
Hatta abi göremiyorum.
Ama beş yüz tane flash attım tokat ye.
Oğlum ne şeytan var. Hamo abi şeytan olmuş.
Bak geldi arkamda. Bak arkamda bak. Oğlum Hamo şeytan olmuş.
Tamam bekle, yaktım orayı, gördüm.
Kör ettim abi, kör ettim onu.
Gördüm. Lan ben şeytan... Yo düzeldim düzeldim.
Abi hala geliyor.
Abi kör ediyorum.
Evin içinde, evin içinde.
Aa şeytan oldum.
Geliyorum yukarı. Yardım edin beyler. Harbi geliyor o acı. Aha.
Lan arkanıza bakın.
Evde hala. Evin içinde hala.
Ben buradan gelebilir.
Nerede?
Kapı açıyor abi, evde
Bak şeytanım ben buradayım.
Halen görünmez.
evde.
Halen görünmez.
Tamam.
Bak bak burada abi, bak görünüyor.
Nerede oğlum?
Altımda. Görünüyor bak, shift basıyor.
Ha gördüm.
Bak geldi beyler, size geldi.
Aha geliyor.
Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Nereden yukarı çıkıyor oğlum? Salak onu.
Abi çıktı, merdivenden çıktı.
Aha. Geliyor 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 geliyor. Atladı bana atladı bana atladı köpek.
Ha gördüm. Canı kaç onun la, ona göre oynayayım.
Yüz canım kaldı.
Full abi, bir milyon falan.
<laughs> Siktir lan.
Aynen.
dokuz yüz doksan altmış.
Ya böyle olmaz kanka. Ne info var, sadece tarıyorlar yukarıdan yarrak gibi.
<laughs>
Ama biz
Oğlum görüyor
Abi
göremiyoruz ki
bizi.
sen şu an görünmezsin.
kimseyi.
Sen görünmezsin evet halen.
Daha zevklisi olabilir mi ya şu an?
Kanka iki tane köprüde var işte.
Nasıl kanka, mümkün değil.
Bu kim?
Lan köprüye çıkılmıyor, çıkılmıyor.
Çıkılıyor kanka, halatlardan
Abi arkana git.
Oğlum.
çıkılıyor.
Aha.
Bilmiyor musun oraya çıkmayı? Gid
Biz nereden çıktın ama
Halatını.
çık
Ben
ışınlandık mı?
yukarıya.
tuvaletteyim, duş alıyorum bak. Şu an dişlerimi fırçalıyorum. Adam sizin üzerinizde mi şu an?
Evet şu an oğlum.
Bak ya.
Buğra abi banyoda mısın?
Gel gel. Buraya gel.
Geldim abi.
Ama atla aşağı.
A, ebeye baksana, kıyıyorlar moruk.
Şerefinle atla aşağı.
Şerefinle atla. Şeytana zulüm çekiyorlar.
Bu map'in yapımcısının anasını götünden s**eyim.
<laughs> Şey, şeytana zulüm
<laughs>
Oğlum görünmezsin ama.
var zulüm. Dayı adamı yakıyorlar makıyorlar. Ne oluyor yukarıda ya?
Oh.
Bırakın oğlum adamı artık. Aha.
Çok ses ya.
Aha.
Aha.
Astı yavaş.
Ne oluyor lan?
Abi ses verme.
Deş, aha öldürdü.
Kanka öldüm.
Sonunda hak edilmiş bir ölüş.
Okey sizde beyler.
Aa keleşini aldı.
A K'yi aldı.
Hayır tarayamaz.
Beyler bu arada
Sıkarsa söveriz.
Ay öyle bir hakkı yok tabii ki de abi.
sıkar sıkar abi.
Sıkana sıkabilir.
Nasıl?
Tabii canım, silah kimde
He.
Aynen timeout var ama.
varsa ona sıkabilir abi.
Kero'ya sıkar mesela bak, helal
Kerem öldü.
Oğlum niye sıkıyorsun eşşoğlu eşek?
sıkıyor.
Kaybol git. Aklım böyle.
<laughs> Kero tuvalete gel dayı.
<laughs>
Kero tuvaletteyiz. Banyoya girin. Acil. Tuvalete gir. Gir gir. Ne işe yarıyor buradakiler?
Aynen bak bakalım orada mıyız kanks.
Ne işe yarıyor bunlar?
Kaç abi kaç.
Arkanda arkan.
Ne işe yarıyor?
Bir daha gir oradan bak. Ay, yanında lan. Oho salak.
Şunlar ne işe yarıyor? Şu tuşlar ne işe yarıyor?
Abi bir işe yaramıyor.
<laughs> Ne işe yarıyor? Ah tamam, kaç kaç güzel.
Eyvah eyvah.
Enayi ama.
Kero'yu yakaladı ha. Kero'yu yakaladı.
<laughs> Oğlum şu tuşlar ne işe yarıyor dayı?
Rrrr. üç bin yedi yüz vurmuşum.
LOL yazıyor. Bence bizi trollüyor bu tuşlar.
Hiçbir işe yaramıyor.
Dur atma. Hayır hayır hayır.
Eyvah gördü.
O
Abi!
Senin ağzına sıçayım.
Baba geldi.
on saniye kala on saniye.
Haydi.
on saniye kaldı Arda. O dikoyu niye atıyorsun geri zekalı?
Arda Kerem'i geçirsene.
Ben abi Kerem'i değil, ben bir daha aramasını istiyorum bu arada.
Beni niye geçiriyor?
Yani çünkü çıkıyor.
İşte bu.
Çocuğu.
İşte bu.
Halattan, halattan çıkıyorsun diyorum.
Baba yendi diye sevindi bir de. <laughs>
Harbi.
Videoya devam etmeden önce arkadaşlar GoCase hakkında size kısaca bilgi vereceğim. GoCase arkadaşlar tamamen güvenilir C S iki kasa açma sitesi ve bedavadan bir dolar veriyorlar. bir dolara girmek için arkadaşlar sağ yukarıdan login'e basıyorsunuz ve promo kutusuna tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya bir P bir N yazarak bedavadan bir dolar alabiliyorsunuz. Yani yatırım yapmadan bir dolar alıyorsunuz. Şimdi ufaktan bir kasa açalım. Tralalero tralala kasasından bir tane açtık yüz otuz dolara. Hadi oğlum güzel bir şey gelsin. Gel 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 böyle katlasın. A W P olur, A W P'miz yoktu. Kaç para oğlum? yüz doksan üç güzel. Ayrıca Go coin'leri topladıktan sonra da arkadaşlar bedava kasa açabiliyorsunuz. Mesela beş bin dokuz yüzlük bir kasa açtık. Zeus geldi, yirmi üç dolar bedava. Topluca itemlerinizi kontratla yapabilirsiniz. Ben yaptım, elli iki dolarlık geldi toplam. Ayrıca upgrade sistemi de mevcut. Free kod yetmedi diyenler için arkadaşlar bir promünün kodumuzda da yüzde otuz beş bonus alabiliyorsunuz. Şimdi ebe kurallarını söyle baştan dayı.
Kuralları söylüyorum. Kaçmak yasak, silahla sıkmak yasak,
Söyle dinliyorum. Kaçmak yok. Kaçmak
Hayır,
sınırsız bomba yasak.
serbest.
kaçmak serbest.
Ha, serbestse tamam.
Kaçmak serbest. Başka?
Sınırsız bomba serbest.
Sınırsız bomba yasak.
Ha be.
Ee, silahla sıkmak
<laughs>
<laughs>
yasak. Sıkan bu çocuğudur.
Tamam.
Oho. Tamam. Ben okeyim abi bunlara.
Ama sen de silahla sıkamıyorsun he.
Silahla sana biri sıkarsa şey yapsın yani, sık ama.
Tam sıkmıyor.
Ya o çocuğu olmayı kabul ediyorsa
O ne demek kanka ya?
Aynen, yorumda hakkını vereceğiz zaten.
kanka o çocuğu aynen.
Bir arkadaş var onu yapar da. Neyse.
Hayda.
Tövbe de. Beyler yer bulun ya lütfen, map'te niye yer yok?
Oğlum yer yok ya.
Ya siz hani buldum buldum diyordunuz, çok iyi öyle böyle değil. Lan aynı yere gelip duruyorum sabahtan beri ya.
Gelsene gelsene gel. Gel.
<laughs>
Bu ne lan?
Takiple.
Kimsin sen?
Ya buraya gelir orası.
Bu doğru mu gidiyorum dayı acaba?
Neredeydi oraya? Gel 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 gel.
Bir lavuğu takip ediyor mu? İsmi görünmüyor.
Gel gel gel.
on saniye, on saniye.
on saniye, on saniye, on saniye.
Hop.
Hop.
Obo.
Abo.
Tükürürüz buradan da, bence biliyor bu ya. Sizce?
Çok sıkıntı burası oğlum.
Yok ya bilmez.
O kadar belli ki yani. Neyse hadi bakalım.
Beyler harbi belli.
Ama oraya gidip zıplaması lazım. Bence akıl edemez.
Aa, şimdi zekalı.
<laughs> Akıl edemez.
Kanka no
Oho.
Akıl edemem.
başlıyoruz. Ben oynamam kanka.
Abo.
Ben de basarım o zaman.
Açmadım. Ben açmadım.
Bastı kanka. Bir içimden
Tamam, nokta basan
Kanka
çıkamaz ya.
kick çeksin.
ama içime girdi yani. Tamam hadi çekiyorum.
Aha baba kaçtı. Lan şeytan. Aha şeytan. Yaklaşma bak.
Hayır!
Bu kim bu kim bu kim?
Hayır! Hayır!
Hadi.
Easy.
Oğlum senin burada ne işin var?
<laughs> Gel gel abi dur.
Lale.
Kanka korkudan düştüm.
Beyler aşağıya silah attım. Kuralı bozmak isteyen alıp sıkabilir yani.
<laughs>
Kapının önünde.
Bekleriz.
Duyuyor musun sesleri? Aa!
Oha ne oluyor lan aşağı?
Abi duydu duydu duydu.
Ah düşüyorum.
Bu arada var ya Kerem o kadar iğrenç yerdi ki bir daha sana asla güvenmeyeceğim bro.
<chuckles> Ne bileyim ya.
Tamam bro.
Eee!
Eyvah.
Aha beyler yola smoke attım önünüze. Patlıyor. Yola gel, yola gel, yola gel, yola doğru gel.
Ya oğlum benim niye peşimden geliyorsun?
Vincin altına gel, vincin altı.
Dur abi ben bundan kaçarım, dur dur.
Vincin altı flash atıyorum.
Kaçarsın hadi.
Oha.
Helal lan. Maymun oldu.
Güzel, smoke'ta kaldığın iyi oldu.
Bıraktı peşini.
Gel buraya.
Ben
Öldür öldür.
<chuckles> Kaçtım ben.
Kopar kafasını lavuğun.
ben
Baba var ya, win bu el galiba ya. Bak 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 smoke'ta. Oha oğlum ne düştü lan yukarıdan? Bok gibi.
ben ben
Haydi.
<laughs>
Kanka nasıl ya?
Kanka buraya imkanı yok, gel bak gel. Beni yine öldüremeyeceksin. Çok pis taktik biliyorum.
Ben yine halat diyorum bak Ramo'yu anlamıyor abi.
Lan halatta oğlum zaten.
Ağlan.
Halattan tırmanıyor amına koyayım.
O zaman ben de diyeyim giriş kapısı
Anlamıyor ki.
Gelsin abi, gelsin çıksın.
diyeyim. Yok üst kat. Üst kat kitaplık.
Abi yapsın, istediğini yapsın.
Ay bak.
Aha dönüştü dönüştü dönüştü.
Neye dönüştü ya?
Normal bize.
Aha şu bu mu?
Aynen o.
Evet o.
Oo.
Gel lan içeri gel, açıyorum kapıyı.
Dayı biri şunu iplere getirsin lütfen, gelsin şuraya bir dal geçeyim ya lütfen ya.
<laughs> Bir daha arayacak abi.
Maymun edeyim burada ya.
Çık köprüye.
Cambaz edeyim ya. Lan gel gel cambaz.
Lan ne diyor?
Dümbük ebe.
Lan nerede? Aha dönüştü lan o.
Geliyorlar adamı.
Hadi be kardeşim ya.
Geriyorlar adamı diyor, gidiyor ya. Oğlum yukarı gelsene.
O çocuğu burada bir yerde ya.
<laughs> Moruk taktı bile yok kafe.
<laughs>
Son üç dakika tekrar arasın bak.
Aha. Bu koridorda daha da bilemem.
Yar zıpla.
Anlamıyor ki kanka.
<laughs>
Anan anlasın. Orası çocuğu. Zıpla diyor. Zıpla ne?
Yanlış
Ama
Ebe var ya.
mı?
kodumun oğlu.
Kanka az önce girdin yere gitsene bir.
Şeytana var, harbi şeytana.
<laughs> Kanka ama yani hak ediyor baksana.
Aslında kapıyı açıp duruyorlar adamı.
Arasın bir daha bu.
Dinlemiyor da.
Oğlum gel beni öldür lan it, adamı öldüremiyorsan.
Girdop.
Ne uğraşıyorsun? Bak ya hala kapıya mapıya tekme atıyor. <laughs> Hasta amına.
Merdivene doğru yürü gibi. Bak bak.
Bu çocuğu burada bak burada.
Hala burada diyor ya, o adam oraya girmiş de kardeşim, yöntemi var demek ki.
Tamam.
Nasıl
Cambaz.
Oraya nereden
girmiş
Yok anlamıyor.
zıplanır?
yani anladın mı? Allah Allah.
Siz biliyorsunuz beyler, biliyorsanız söyleyin ya, susun ya.
Merdivenin oradan.
Abi söylüyorum merdivende zıplasa gidecek.
Merdiven diyor. Zıpla oğlum zıpla merdiven he.
Daha nereye?
He sabahtan beri abi şunu söylüyoruz anlamıyor ki.
Öldü mü?
Ya
Siktir git.
Ha,
sesi.
Bir daha arasın abi bu.
easy. Kimi mi geçirsek ben bakınayım ya.
Belo belo belo.
Bilal görmedi taktiği. Bilal görmedi taktiği.
Kanka Belo geçmeli.
Belo.
Bela.
Belo çünkü tryhard orada saklandı, beni öldürecekti aklınca.
Bela.
Aynen hadi.
Geç.
Ay, ay. Tamam kanka geliyorum ben şimdi oraya.
Yeah.
Ebe kuralın var mı kardeşim?
Abi sadece ateş etmesinler, silah yasak yeter.
O ne demek?
Ateş etme, silah yok. Okey.
Kendine güveniyorsun yani.
Sen kimsin lan?
Zaten kaçıyorsunuz o. <chuckles>
Peki arayış ne burada?
Bir yer bulun ya. Enayi gibi geziniyoruz lütfen. Ben şöyle bir şey yapacağım. Ha. Trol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 o. Trolololo.
Bura, burası var da burası da çok arkandayım.
Hadi ya.
Adam çıktı çıktı.
Gel abi gel gel. Abi.
Abi yer yok.
Abi sen yanlışlıkla T P mi attın?
Evet. T P atmadım kanka, benim şey açık kaldı. Kaçtım son anda yanlışlıkla ya.
Dışarı çık beyler gözümün önünden.
Ben bir daha gidiyorum.
Allah Allah lan biri var burada.
Beyler siz cambaza bak hikayesini bilir misiniz?
Beyler geldi.
Ama nerede oğlum?
Abi
Cambaza bak yapacağım buna.
Kaçıyor
dışarıda bir yerde yardım edin.
Cambaza bak.
kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçma gel buraya.
Ne yapıyorsun oğlum sen orada?
Beyler yardım.
Cambaza getir, cambaza.
Cambaz ne abi?
İpe getir ipe. <laughs> Oo, maymunlar var ağaçlarda.
Oğlum bunlar nereye ışınlandı?
Duvar kenarında var ya, koşuyorlar he.
Kere önüne kere önüne gitme kere önüne.
Ah!
Gel buraya gel.
Aha, bir kişi daha dom aldı.
Diğeri kim? O diğeri de var burada bak.
Duvar yanında var. Flash atıyorum ona ben. Onu kör etmek istiyorum.
Burada burada bak.
Oo, cambaz bizim işimiz. Huhu.
Dur abi senin oraya da geliyor.
Sen sevdin orayı bırakmadın.
Kanka bir gelse dalga geçmeye çalışacağım da.
Top cambazı mı diyorsun abi?
O enayi camda ne yapıyorsun ya? Enayi bile.
Şuradakini alabilir miyim ya?
Ya dur senin vaktin geliyor bekle.
Ananı.
Kim ateş ediyor ya?
Adam ateş yasak dedi bu arada.
Kanka ateş ona yasak.
Adama mı sıkıyor?
Bak al sıkıyorum.
O merdivenden mi çıkıyorsun Bilal? Nereye çıkıyor?
Aynen öyle.
Bilo.
Hadi be kanki.
Nerede beyler, info verseniz ona göre ben bir
Bir de
Abo!
çıkacağım.
sessiz kal. Oo!
Kanka görmedim iti ya.
Fena taktik mi?
Oha. Hamokachi. Hamo ses yapma. Duydu. Hamo duydu arkanda. Hamo kaç, bir şey yap, tamam.
Arda Bilal'in merdivende ne yapıyorsun ha?
<laughs> Oğlum adam altındaydı.
Gelsin bilelim.
Ya.
<laughs> Üzerine çıktı adam.
Sen
Arda ne yapıyorsun lan?
Arda ne gülüyorsun lan?
Çin'den mal mı getirdin ha?
Ahmet de gülüyor lan o.
Ama abi o.
Kapalı oğlum, buraya T P'de geliniyor.
Ortasından geliyor ya.
Giremez oraya.
Aynen kanka.
Kanka Ramo nerede?
Hayır, ortasından giriliyor.
Yo.
Ortasında.
Siktir git yalancı.
Heh.
Bak. Diyorum kanka girilmiyor girilmiyor T P'yle.
Aa. Yok yok buradan buradan buradan.
Şeffaf.
Baktığı yerden baktığı yerden giriliyor.
Bakayım nereden?
Aa! Bak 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 oradan.
Aa evet, ortadan dediğim gibi. Oğlum orta, hayır.
Ortadan, hayır orada değil, diğer taraf diğer taraf.
Lan zaten yansıma var.
Burada.
He he zıpla.
Zıplasana zıplasana bir şey yap.
Oo gitti tep, kaçtı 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 kaçtı.
Görmüyorum ki hiçbir şey ya.
Kaçtı.
Şöyle söyleyeyim. Abo. Tamam sustum. Abo.
Ay.
Abo.
Sustum. Sustum.
Aman aman aman.
Kaçtı kaçtı.
Abo.
Abo.
Evlerden ırak.
Of tamam, susun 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 susun.
<laughs>
Abo oo, kulağım kaşındı.
Kulağım kaşındı.
<laughs> Allah Allah.
Of of of.
Abo bu.
Gel buraya gel.
Yandı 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 yandı.
<laughs> Seslere baksana.
Yanıyor da.
Geldi. Bir daha atarsan söğüş geliyor ama.
Yandı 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 yandı.
Abi sabahtan beri atıyor abi Ramo'ya.
Oğlum sınırsız atamaz. Aa, Ramo kural
Ramo
Öldü
Aa,
ihlali mi yaptı?
öldü,
çeksene.
kural ihlali.
infazı infaz.
Çek gidecek.
Ramo
Hayır
Kill kill kill.
kural ihlali.
sınırsız öyle bir kural gelmedi.
Dedi.
Kural gelmedi.
Söyledi söyledi.
Gelmedi gelmedi. Sıkmayın
Sınırsız bomba
Gelmedi.
yeter.
mermi dedi.
Yok demedi.
Hayır abi sadece sıkmayın dedi.
Atma demedi, atma demedi. Haklı, doğru doğru.
Atma demedi.
Sıkmak yok dedi abi, aynı şey.
Helal olsun Ramo.
Çocuğu.
Helal olsun Ramo.
Yat aşağıya.
Bence dedi. Yine siz biliyorsunuz.
Demedi demedi.
Demedi kanka ba bakarsın kayıt.
Ya eğer kayıtta dediyse yorumlarda hakkını veriyorlar.
Sadece silah sıkmasınlar yeter dedi.
Haberiniz olsun.
Ortada.
Ben fena kural getireceğim beni geçirirseniz. Ama yani geçirmeyin beni.
Tamam Buğra abi geçelim.
Hayır. Kanka Arda
Bilal.
Kanka ne kapı açıp
düşmanınız.
Diğer el Buğra abi.
Arda düşmanınız, beni geçirme.
kapıyorsun ya?
Diğer el Buğra abi. Arda.
Çocuğu gel. Gel çocuğu gel.
Yat aşağı lan.
Ver ver ver. Buğra abiye ver ya.
Bokun oğlu seni.
Geçsin ne yapacak kanka bize? Allah aşkına ver ya.
Nasıl ya?
Buğra abi geç.
He? He?
Oo.
Kura söyle kurallarını şimdiden.
Arkadaşlar kurallarımızı söylüyorum.
Uygulamayacağız çünkü. Ha ha.
Kurallar ateş etme, sınırsız smoke atma vesaire hiçbir şey yok. Serbest değil, yasak.
Sadece bir kere.
Kaçmak serbest ama beni gördüğünüzde eğiliyorsunuz abi.
Nasıl ya? <laughs> Nereye?
<laughs> O ne demek
Yüz yüze geldiğim
O ne
abi?
adamla eğiliyor.
kanka?
Beni gören eğilecek. Okey?
Emredersiniz, öyle bir şey yok.
Bak beni görüp eğiliyorsunuz.
Abi jailbreak komutçusu musun?
Kanka ben yapacak bir şey yok.
O ne demek ya?
Abo. Evet beyler, baba çıktı, haberiniz olsun. Yer bulabildik mi? Yer bulabildik mi beyler?
Bulduk bulduk.
Fena.
Beyler bu arada kaçış olan adamlar merdivene kaçsın, ben kurtaracağım onu. Merdivenlerde. Ev içi merdiven.
Yer var mı yer?
Lüfer var mı lüfer?
Oraya giren göt. Kapıyı niye kapatmadın? Aptal adam. Tuvalete giren piç. Kapıyı kapat.
Abdülbaş Saddam.
Kapıyı kapat. Aferin.
<laughs> Bendim bu piç. Neredesin sen?
Lan sen miydin o?
<laughs>
<laughs>
Lan sen miydin o?
Bak evet, ne oldu? Tribe girdin değil mi? Birazdan bir daha dönüşeceğim. Nereden girdin buraya bakayım söyle.
Bilemezsin.
He? Bak. Aç o kapıyı.
Kapat tamam. Kapıyı kapat.
Aç onu. Lan aç.
Açmam. Yok.
Tamam, senin yerini biliyorum ben. Şimdi ağzına bonbon çektim.
Buğra abi atıp tutuyordum, bir kill alamadın da.
Kanka yer bulamıyoruz ki, ipneler fena yer bulmuş.
dokuz dakika geçti.
Oğlum buraya nereden girdiniz siz?
Söylemeyiz.
Aha. Bir daha at bakayım onu.
Eyvah.
Gel buraya gel.
Kanka merdivene kaç kere o.
Gittim ki. <laughs>
Gel buraya oğlum, nereden giriyor bu? Aha gördü beni. Eğil bakayım, gel buraya. Gel buraya. Bak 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 bak.
<laughs> Ya adam.
Bak bak bak. İt seni, aradan beni izliyor ne? Rama buraya nereden giriliyor ya? Şurayı bir kontrol et.
Kanka merdivene gel, ben eğilim seni görünce. Bak
Kanka burada bir
Orayı.
direkt karşındayım.
piç var.
He, anladım la.
Abi dur.
Ee, direkt karşımdasın he?
Ya.
Bok. Beni görünce eğileceksiniz oğlum.
Oraya nasıl girdiğini söyleyeyim ben sana.
Ben eğiliyorum. Gördüm, eğildim sana.
Kanka.
Ama Hamza abiymiş ya.
Söylemeyin abi.
Hamza abi kesin sever.
Söyleme, söyleme.
Şuraya nereden giriliyor beyler? Buradan bir yerden mi acaba?
Tuvalete mi? Ha!
Koridora dikkat et.
Nereye? Aha.
Koridora.
Aha. Aç o kapıyı bir daha.
Kero. <laughs> Açma oğlum.
Aç o kapıyı bir daha.
Lan bir canım kaldı.
Aç o kapıyı bir daha.
Oho.
Ne oldu lan?
Ya Kero yapacağın iş.
Ya.
Kaldım burada, kaldım. <laughs>
Ya.
Eğil kal burada lan.
Dur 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 gel gel.
Biat et lan.
Gel gel abi gel.
Evet, Hamza Yiğit Avcı kim geçiyor?
Bak buradan girdim. Gel abi.
Neredeydin sen dayı? Lan Yiğit, ben buraya iki kere girdim.
Orada bir daha içeri yer var abi.
Heh. <laughs> O zaman Kerem arasın bakalım.
Şerefsiz. Buraya var ya kaç kere girdim.
Senin zaten videonun başından bana bir düşmanlığın var da
Ne
Düşmanlık vardı.
neyse.
oldu oğlum?
Ben sana ne yapacağım.
Geç lan, zıpla. Nereye götürüyorsun bizi Arda?
Bir dakika abi bekle.
Aç şurayı.
Ne oldu?
Burayı ben kapattım işte. Öbür yerden açılıyor orası.
Nereyi kapadın oğlum?
Lan ben yukarıdayım.
Bak abi burada cam var ya.
Ee?
Buradan geçemiyor kapatınca.
Aa.
E daha demin ben nasıl geçtim?
Şu sağda yer var. Çatıdan gireceğiz bekle.
Ya yürüyün gidin.
Lan o full kapandı mı artık?
Adam çıkıyor beyler, adam çıkıyor, inanmayın.
Evet full kapandı, kırılmıyor da
Aa ben, aa.
Adam çıktı harbiden ya.
orası.
İnanma. Sizi kandırmaya çalışıyor.
İnanın amına korum.
<laughs> Böyle insanlar sizi kandırmak için çabalıyor sadece.
Ben hiçbir yer bulamadım ya.
Ben de ne yapacağım
Oo.
Ben nasıl buraya çıktım la beyler, ben anlamadım ha.
bilemiyorum. Ne bok yiyeceğim bilemiyorum ben.
Açtım beyler oradaki duvarı. Gelmek isteyen gelsin.
Adamsın.
Yani kötü olmuş moruk.
Geliyorum ben yukarı.
Geldim geldim geldim. Hadi geldim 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 geldim.
Abi gel açtım.
Açsana.
Abi <laughs> açtım.
Aç orospu.
Biri kapıyor. Vallahi biri kapıyor. Gel gel buradan.
Tamam. Kim o kapatan? Kapatan kim? Kapatana sövelim.
Bak Ramo abi Ramo.
Tuvalete gel tuvalete. Fındık.
Bunu nasıl aç kapı yapabiliyoruz?
Bak soldaki soldaki açıyor, sağdaki kapatıyor abi.
Tamam, full kapalı kapalı kapalı.
Kapa kapa kapa, geçemesin geçemesin geçemesin.
Açan aç açan aç.
Kapa kapa.
Açan aç. Kapat, açtım kapalı, arada sıkıştırdım. Bırak bırak bırak, elleme.
Ama bug'a girdi.
Gelin beyler.
Bırak bırak, sıkıştı sıkıştı sıkıştı.
Beyler merdivene gel. Sıçın ağzına, trolleyin.
Geç dalga geç dalga geç dalga.
Dalga geçin beyler, dalga geçin.
Bırakın lan.
Şeytan bağırıyor, gel.
Lan bırak.
Bak bak ebe arkandayım.
Beyler merdivene çabuk gelin hamo.
Abi çıkıp dalga geçecek mi?
Bırakın ulan.
Lan şerefsiz.
Ben merdivendeyim kanka, bak burada. La la la.
Ben. Ama vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Lan bırak.
Beyler şeytana meydan daya. Acil merdivene gelin.
Bıçakla abi bıçakla. <laughs> Bıçaklayın beyler,
Hamo gel hamo.
Ben gelemem yerim.
bıçaklayın.
Hamo gelmeniz lazım. Merdivene gelin.
Ebeyle dalga ebeyle.
Gel gel gel.
Ha, sıkıştı mı o?
Oh!
<laughs>
Açtım kapıyı, açtım kapıyı.
Sıkıştı mı? Oğlum sıkıştı mı sıkışmadı mı?
Abi Ramo'ya söveriz.
Hayır hayır, şu an sıkışmadı.
Sıkışmadı sıkışmadı kaçtı.
Ben açtım ben.
<laughs>
Dur kanka dur kanka dur kanka dur kanka kaçmak yasak kanka gel.
<laughs> Güzel. Beni geçirirsin he Arda. Öyle geçersin köpek. Hem bulduğun yerde ölürsün.
O merdivene çıkan in aşağı.
Yürü lan. İnmiyorum hiçbir yere. Hadi. İkile. Aa!
Nereye gittin sen? Bu kim? Aman Arda'nın ölüsüymüş.
Merdivendeyim. Uhuhu.
Kanka ben banyodayım.
Ulan nereye gidiliyoruz lan?
Kapattılar yine ya merdiven.
Aa! Yemedi enayi, yine bloklayacaktım orada.
<laughs>
Gel buraya gel gel gel. Merdivene gel.
Aha gel. Dur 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 dur. Beyler bir smoke hakkım var. Şu smoke'u şuraya atarım.
Beni niye sattınız abi az önce?
Ebeyi kandırırım. Kanka sen beni geçirdin ya, hatırladın mı? İyi bir hatırla.
Hatırladım abi.
Hatırladın mı? Kardeş.
O flash'ı yedin. Kör oldun. Beyler hiç destek meslek.
Kanka merdivene gel, merdivene merdivene.
Bir merdiven taktiği yapayım ona.
Gel.
Aa bak. Bug'a girdim. Ne merdiveni ya. Oğlum şuradan bir şey yapmam lazım. Çok yakın. Oo, oğlum daha demin bütün kapıları açtım ben bir de oradaki.
Kimse yok ki orada.
Bir orayı mı açmamışım? Üç kere yanından geçtim.
Ama yapma.
Neyse sustum. <laughs>
Starlight.
Aa gir gir Kero gir.
Starlight.
Otur klozete. Bak işte giremiyor ki, camdan giremiyor daha ya.
Klozete oturman lazım kanka, onun yanına gitmen için. Oh! Ay.
Eyvah eyvah.
Tamam sus sus sus. Tamam bu saatte sonra daha info verme, zaten bağırdık, anlamış olmalı. Daha vermem.
Anlamam abi.
Anlamamış anlamamış. Bağırmam ama da.
Tamam adamlar. Ya Soner
Adam ananı
Eyvah eyvah.
olduğu için benim için çok sıkıntı değil arkadaşlar ama yani.
avradı.
<laughs>
Tamam kanka sen öl bakalım.
<laughs>
Bu buraya nereden çıkıyor biliyor musun? Şakasız deliği tutturman lazım. Şakasız.
Deliği tutturmak için a**ına oyarım. Pardon abi.
Ne diyor?
Şey değil mi o işte?
Beatbox
Aşağıda ki
Kanka
Gel gel.
aşağıda.
yaparım.
tuvaletten tuvaletin üstüne çıkınca bir şey oluyor.
Hayır çıkma. Sıç oraya gidip.
Git sıç abi, git sıç.
Ne yapıyor la bu?
Şu lole
<chuckles> Gelsene
Kerem gider misin?
basınca ne oluyor?
kardeşim buraya.
Kerem git bir tuvalete. Tam
Heh, gel gel gel
Üst
sıç oraya.
otur oraya.
katta, üst kat.
Otur oraya.
Zıplayarak sıç, zıplayarak,
Zıplayarak.
Otur iyi otur.
zıplayarak sıç.
Montla sıç.
Ah!
İyi otur oraya.
Lan arkada
Yukarı bak oğlum, yukarı arkanı dönüyor.
Duvara doğru, duvara doğru.
sifona çık, sifona.
Heh heh.
Heh.
Sifon Ahmet.
Dalga geçiyorlar, dalga Kero.
Heh. Evet
Gelemeyecek ki
Ananı.
dalga değil.
gelemeyecek. <chuckles>
Hop.
Gelemiyor. Aa, dalga geç.
Hadi.
Hop.
Gelemiyor.
O.
Oğlum dalga mı geçiyormuş eve buradan?
Res.
Aha geçti.
Ah be geldi.
Aha.
Geldi.
Sen geçene kadar adam gitti amına koyayım.
Tamam. Sola gitti. Evet oradan. Bir kapı kapalı mı?
<laughs>
<laughs> Aha. Oğlum ışınlanma mı varmış buradan?
Aa!
Aç aç.
Adam
Oha.
Aa, o numarayı arayınca yer buluyor sana.
ışınlandı lan.
Nasıl lan? Oğlum bunu a soktum no clip siktir git ya.
No clip açmadı, helal olsun.
Ben taşak geçiyordum harbiden gitmiş ama. Gelsin sikerim no clip'ini.
No clipçi bilo kile patlar.
Lil Hamo'nun ağzına patlıyorum.
Oru.
Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Daha fazla saklamak istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.